Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Arapça tefsirde yüz otuzuncu sayfaya gelmiştik ve En'am suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesindeyiz. Bel bedâ lehum mâ kânû yukhfûne min qabl. Hayır, daha önce gizlemekte oldukları şeyler, günahlar onlara göründü. Velev ruddu le'adu lima nuhu anhu. Eğer onlar dünyaya döndürülselerdi, nehyolundukları şeylere yine dönerlerdi. Ve innehum lekâzibun, şüphesiz onlar yalancıdırlar. Tefsirinde diyor ki, leysel emru kema kalu min ennehum lev ruddu le amenu. Evet, tekrar dünyaya döndürülseler, işte iman edeceklerini söylemeleri gibi değildir iş. Bel zahara lehum, onlar için ortaya çıktı. Ma kanu yesturune min kavlihim, sözlerinden gizledikleri şeyler. Neydi o? Vallahi ma kunna müşrikin. Yani bizler müşrik değildik dedikleri şey ortaya çıktı. Hine şehidet aleyhim cevarihuhum, ki azaları onların aleyhine şahitlik etti. Ve lev kuddire ennehum raca'u ile dünya, eğer onlara dünyaya dönme imkanı verilse, le raca'u ila ma nuhu anhu minel küfri ve şirki. Kendilerine yasaklanan o küfre ve şirke mutlaka geri dönerler. Ve innehum lekâzibun, onlar muhakkak ki yalancıdırlar. Fi vaadihim bil imani izâ raca'u. Döndüklerine iman döndüklerinde işte iman edeceklerine dair vaatlerinde yalancıdırlar. Ve kalu in hiye illa hayatuna dünya. Demişlerdi ki bu dünya hayatımızdan başkası yoktur. Ve ma nahnu bimeb'usin, ve biz diriltilecek de değiliz. Tefsirinde diyor ki ve kâle haulâil müşrikûn, bu müşrikler dediler ki la hayate illel hayatü leti nahnu fiha, şu an içinde bulunduğumuz hayattan başka bir hayat yoktur. Ve lesna meb'ûtîne lil hisab, ve biz hesap için e, dirilecek de değiliz, diriltilecek de değiliz dediler. Ve lev tera iz vukifu ala rabbihim, Rablerin huzurunda e, durdukları zaman bir görsen. Kale, e, buyurur ki eleyse hâzâ bil hak, bu hak değil miymiş? Kalu bela, evet e, Rabbina, evet Rabbimiz derler. Yani hakmış. Ve Rab kâle fezûkul azâbe, buyurur ki o halde azabı tadın bima kuntum tekfurun, inkar etmekte olduğunuzdan dolayı. Velev tera eyyuher rasul hine uqife munkirul ba'si beyne yedey rabbihim lera'eytel acebe min su'i halihim hine yekulu lehumullah.
Evet ey Resul, o işte dirilişi inkar edenleri Rablerinin huzurunda durduruldukları zaman bir görseydin çok acayip bir şey görürdün onların o kötü halinden ki Allahu Teala onlara şöyle dediği zaman Eleyse hâzel ba'thul lezî kuntum tekzibûne bihi hakkan thâbiten la miryeten fihi ve la şek. Yani şu yalanladığınız e, diriliş e, hak değil miymiş, sabit, gerçek değil miymiş ve şüphesiz, şeksiz şüphesiz değil miymiş? Kalu derler ki e, evet e, ne yaptık? Eksemna bi Rabbina, yemin ederiz Rabbimiz ellezî ellezî halakana ki bizi o yarattı Rabbimiz. İnnehu lehakkun, o haktır, sabitun, gerçektir. La şekke fi, onda şüphe yoktur. Evet, feyekulu lehumullah, Allah onlara der ki inde zalik, o sırada fezûkul azâbe, o zaman azabı tadın, bis sebebi küfrikum bihâzel yevm, bugünü inkar etmeniz sebebiyle. Fekuntum bihi tukezzibûne fil hayâtid dünya, ki siz dünya hayatında da yalanlıyordunuz. Kad hasirellezîne kezzebu bi liqâillah, Allah'a kavuşmayı yalanlayanlar gerçekten hüsrana uğramışlardır. Hatta izâ câethumus sâatu, onlara kıyamet saati ansızın bagteten, yani ansızın gelecektir. Kalu e, derler ki o ansızın geldiği zaman kıyamet saati, ya hasretena, vay halimize, ala ma ferratna fiha, yani orada dünyada işlediğimiz kusurlardan dolayı. Ve hum yahmilune evzarahum ala zuhurihim, yani onlar günahlarını sırtlarına yüklendikleri halde bunu söylerler. Ela sa'e ma yezirun, dikkat edin, yüklendikleri şey ne kötüdür. Tefsirinde şöyle diyor. Kad hasirellezine kezzebu bil ba'thi yevmel kıyameh, kıyamet günü dirilişi yalanlayanlar hüsrana uğramışlardır. Vesteb'adu el vukufe beyne yedeyillah, Allah'ın huzurunda durmayı uzak görenler. Hatta İzâ câethumus sa'atu, kıyamet saati onlara geldiği zaman füceten, ansızın, min gayri sabika ilmin, yani daha önce herhangi bir e, bilgi e, yokken, yani e, bilmeden. Kalu e, min şiddetin nedem, yani o pişmanlığın şiddetinden derler ki ya lihas, e, lihasretina e, ve haybeti emelina lima kassarna fi cembillah minel küfri bihi ve ademil istidadi li yevmil kıyame.
Yani e, vah bize, eyvah bize ve e, işte o e, kaybolan umutlarımıza, lima kasserna, işlediğimiz kusurlardan dolayı Allah e, fi cembillah, Allah'a karşı, minel küfri bihi, onu inkar ederek ve kıyamet gününe hazırlanmayarak. Ve hum yahmilune seyyiatihim fevka zuhurihim. Onlar kötülüklerini, günahlarını sırtlarına yüklenirler. Ela, iyi bilin ki kabuha ma yahmilune min tilke seyyiat. Bu yüklendikleri günahlar ne kadar da çirkindir. Ve mel hayatud dünya illa la'ibun ve lehvun. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ve led-darul ahiretu hayrun. Ahiret yurdu ise daha hayırlıdır. Lillezine yettekûne, sakınan kimseler için. Efela taqilun, akletmez misiniz? Ve leysetil hayatud dünya elleti terkenûne ileyha. Evet, o meylettikleri dünya hayatı e, illa laiben ve gururen. Yani bir oyun, bir aldanmadan ibarettir. Limen la ya'melu fiha bima e, yurdillah. Allahu Teala'yı razı edecek amel işlemeyenler için. Ve emmet darul ahiretu, ahiret ise fehuve hayrun lillezine yettekûnallâhe. Allah'tan sakınanlar için daha hayırlıdır. Bi fi'li ma emara bihi minel imani ve taati ve terki ma neha anhu mineşşirki vel masiyeti. Nasıl sakınanlar? İşte Allah'a işte iman ve taat ile o emirlere itaat edenler, o emirleri yerine getirenler ve şirk ve masiyet gibi günahlardan yasaklanma emrine uyarak bunları terk edenler. Efela taqilune eyyuhel müşrikune zalik. Ey müşrikler, bunları akletmez misiniz? Fetu'minu, ki iman edesiniz ve te'amelu salihat, ve salih ameller işleyesiniz. Kad na'lemu innehu leyahzunukellezî yekulûn. Onların söylediğinin seni üzdüğünü elbette biliyoruz. Fe innehum la yukezzibûneke. Onlar seni yalanlamıyorlar. Velâkinne zâlimîne bi âyâtillâhi yechadûn. Onlar Allah'ın ayetlerini bilerek inkar ediyorlar. Nahnu na'lemu enneke eyyuher rasûl yahzunuke tekzibuhum leke fi zahir. Evet, zahir olarak seni yalanlamaları seni üzüyor. Biz bunu biliyoruz. Fe'alem, bil ki ennehum la yukezzibuneke fi enfusihim. Onlar kendi içlerinde gerçekte seni yalanlamıyorlar. Li ilmihim bi sıdkike ve emanetike. Senin doğruluğunu ve güvenilirliğini e, bildik, bildikleri için. Velakinnehum, ancak onlar kavmun zalimun, zalim bir topluluktur. Yunkirune emreke zahiren, zahiren senin durumunu inkar ediyorlar ama ve hum yuqinune bihi fi enfusihim. Yani kendi içlerinde e, buna yakinen e, bunu yakinen biliyorlar ama zahiren inkar ediyorlar.
Ve lekad kuzzibet rusulun min qablike, senden önce de rasuller yalanlandı. Fesaberu ala ma kuzzibu, o yalanlamalarına karşı sabrettiler. Ve uzu hatta etahum nasruna, ve onların eziyetlerine karşı sabrettiler ta ki onlara yardımımız geldi. Ve la mübeddile li kelimatillah, Allah'ın kelimelerini değiştirecek kimse yoktur. Ve lekad câeke min nebe'il murselin, muhakkak ki sana peygamberlerin haberlerinden bir kısmı geldi. Ve la tahsebenne hâzâ tekzîbe khâsun bimâ ci'te bihi, yani bunu sadece senin getirdiğin bu yalanlamanın sadece senin getirdiğin şeye has olduğunu zannetme. Fakat kuzibet rusulun min kablik, senden önceki rasuller de yalanlandı. Ve âzâhum, evet onlar onlara eziyet ettiler. Ekvamuhum, yani o kavimleri. Fe vacehu zâlike bis sabır. Onlar bunu sabırla karşıladılar. Ala daveti vel cihadi fi sebilillah. Yani Allah yolunda e, davet ve cihat ile hatta câehumun nasru minallah, Allah'ın yardım gelinceye kadar. Ve la mubeddile lima ketebehullahu minen nasr. Allahu Teala'nın o yardımdan yazdığı şeyi değiştirecek kimse yoktur. E, ve e, vaade bihi rusulehu, ve rasullerine vaat ettiği şeyi kimse değiştiremez. Ve lekad câeke eyyuher rasul min ahbar min kablike miner rusul ve ma laquhu min akvamihim ve ma habahumullahu minen nasr ala a'dahim li ihlakihim. Evet, o ey Resul, muhakkak ki sana senden önceki Rasullerin haberi haberleri geldi. Ve ve ma la lakuhu, karşılaştıkları kavimlerinden karşılaştıkları şeylerin haberleri geldi. Ve ma habahumullahu minen nasr ala a'daihim li ihlakihim. Allahu Teala'nın onları onlara verdiği zafer, yardım ki düşmanlarına karşı o düşmanların helak olsun diye verdiği yardımın haberleri de sana geldi. Ve in kâne kebur aleyke iraduhum, eğer onların yüz çevirmeleri sana ağır geliyorsa, fe in istata'te en tebtegiye nefekan fil ard, o halde yerin içine derinliklerine inmek için bir tünel yap. Ev süllemen fis sema, veya göğe çıkmak için bir merdiven e, e, aramaya güç yetirebilirsen, fete'tiyehum bi ayetin, ki bir mucize getirmek için e, yap. Velev şa'allahu, Allah dileseydi le cema'ahum alel huda, onların hepsini hidayet üzere toplardı. Fela tekunenne minel cahilin, öyleyse sakın bilmeyenlerden olma.
Evet, ve inkâne şakka aleyke eyyuher rasul ma tulaqihi min tekzibihim ve iradihim amma ci'tehum bihi minel hak. Hak'tan getirdiğin şeyleri e, yalanlamalarından ve e, yüz çevirmelerinden dolayı karşılaştığın şeyler sana ağır geliyorsa fe in istata'te en tetlube nefekan fil ard, e, eğer yer içinde bir tünel kaz, kazabil, e, kazmaya e, gücün yeterse ev mis'aden ile sema veya işte göğe yüksel, e, yükselecek bir e, alet fete'tiyehum bi hüccetin ve bürhanin, ki onlarla işte bir delil, bir bürhan, bir ayet, bir mucize getirmek için gayrellezi eyyednake bihi, yani seni desteklediğimiz şeyin dışında bir delil, bir bürhan getirmek için yerin içine veya göğe yükselebiliyorsan fef'al, yap. Velev şâ'allahu cem'ahum alel huda, Allah onları hidayet üzere bir araya getirmeyi dileseydi, ellezî ci'te bihi, yani senin getirdiğin o e, dinin hidayet üzere, le cema'ahum, elbette onları toplardı. Lakinnehu, ancak lem yeşe zâlike, bunu dilemedi, li hikmetin baliga, yani mutlaka eşsiz bir hikmet için, yüce bir hikmet için. Ve felâ tekûnenne, o halde minel cahilin bizalik, bunu bilmeyenlerden olma. Fe e, ki e, fe tezhebe nefsuke hasaratin ala ennehum lem yu'minu. Yani e, onlar iman etmiyorlar diye nefsin hasretlere gitmesin. E, yani böyle kendini perişan etme. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faidelerinden, min adlillahi teala, Allahu Teala'nın adaletinden, ennehu yecma'ul abide vel ma'bude ve tabi'a vel metbu'a fi, fi arasatil kıyameti liyeşhede ba'duhum ala ba'd. Yani e, Allahu Teala adaletinden e, kulu, mabudu, işte e, tabi olanı, tabi olunanı kıyamet arasatında, kıyamet meydanında birbirlerine şahit olsunlar diye bir araya getirecektir. Leyse e, kullu men yesma'ul Kur'ane yentefi'u bihi. Kur'an'ı her dinleyene Kur'an fayda vermez. Ferrubbema yucedu hailun misle e, hatmil kulub ev samem anil intifa ev gayri zalik. Yani e, nicesinde e, o e, bir perde, bir engel bulunur. E, hatmil kalp, e, kalbin işte mühür, mühürü gibi, ev samem veya sağırlığı gibi, anil intifa, yani o faydalanmaktan bir engel, ev gayri zalik veya başka şeyler bulunur da e, Kur'an ona fayda vermez. Beyanun ennel müşrikine, e, müşriklerin e, ve inkanu yekzibune fi zahir, zahiren e, yalanlasalar bile e, fehum yestayqinune fi e, Yani onların içlerinde yakinen senin e, işte bir sıdkın Nebi aleyhissalatü vesselam, yani peygamberin doğruluğunu içlerinde bildiklerini açıklıyor bu ayetlerde. Yine teselliyetun Nebi aleyhissalatü vesselam ve muvasatihi bi ilamihi enne hâze tekzib lem yaka lehu vahde. Yine bu e, ayetlerde Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı bir teselli ver, var, bir moral verme var. Yani bu yalanlama sadece e, onun hakkında vaki olmadı. Bel hiye tarikatul müşrikine fi muameletir rusulis sabikin. Yani daha önce geçen rasullere de müşriklerin davranış yolu, e, muamele yolu bu şekildeydi. Onları yalanlıyorlardı e, dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.